6 yaşındaki oğlum 10.87 ile bitiyor. Isparta'dan Ebru Hanım'mış bu arada. 6 yaşındaki oğlum odasında yatmak istemiyor, korkuyorum diyor. Odasında yatması için neler tavsiye edersiniz? 2 yaşında bir kardeşi var, o bizim odamızda yatıyor demiş Isparta'dan Ebru Hanım. Bu yaşlar çok korktukları yaşlar çocukların galiba, değil mi?
Evet, hani söylüyoruz ya ara ara 4-5'te başlayan bir varoluşsal sorgulama dönemi oluyor.
O 6, 7, 8, evet.
Çocukların korkuları da zaten bu okul öncesi korkuları genelde o dönemde başlıyor. İşte ölümü de sordukları, doğumu da sordukları dönemler. Dolayısıyla ayrılık anksiyetesi başlıyor çocuklarda. O yüzden yalnız kalmaktan korktukları için dönemsel bir korkuyu genelleyebiliyorlar ve işte karanlık korkusuna, yalnızlık korkusuna vesaire pek çok şeye dönüşebiliyor. Burada ne yapacağız? Öncelikle hani korkularda temel olan şey çocuğun korkusunu kale almaktır. Yok gibi aman korkacak ne var gibi falan davranmayacağız. Çünkü çocuk o zaman iki ayrı duygu olur. Bir, zaten korku duygusu var. Bunu yönetemiyor belli ki. İkincisi de annesi aman korkacak ne var dediğinde korkulacak bir şey olmadığı halde korktuğu için kendini suçlu hisseder. Ve bir üçüncü aşamaya bazen gelebiliyor. Kendini böyle hissettiren ebeveynine öfke de duyabiliyor ve hırçınlaşabiliyor.
Hı hı.
Yani biz kötü bir sarmal oluşuyor. Korkuyorsun. Neyden korkuyorsun? Ben karanlık olmasından korkuyorum. Haklısın çünkü ışıklar olmadığında işte gece olduğunda ne oluyor? Bir şeyleri göremiyoruz ve bir şeyleri görememek insanı rahatsız edebiliyor gerçekten. Çünkü orada ne olduğunu bilmek istiyorsun basitçe. Peki bunu yapabilmek için ne yapabiliriz? Bir gece lambası alıp yakabilir miyiz odanda?
Mesela evet.
Odasında balkon vardır. Balkonun ışığını açık bıraksam kendini daha iyi hisseder misin? Bir böyle deneyelim mi? Ya da işte koridorun ışığını açık bıraksam kendini daha iyi hisseder misin? Bu seçenekleri sunmak çocuğa. Ama bu seçeneklerden biri odanıza almak değil. Yani bu ayrımı yapmak lazım. Çocuğun korkusuyla baş edebilmesi için gece lambası almak vesaire gibi şeyler olabilir. Ama odanıza aldığınız zaman o kötü bir alışkanlık bozukluğu doğuruyor. Çünkü çocuk için anne babayla yatmak çok konforlu bir şey.
Hı hı.
Tabii kim yani yalnız yatar orada annesiyle sarılıp yatmak varken kim ister ki bunu yani baktığın zaman. Hani hepimiz o dönemlerden geçtik. Anne baba yatağı keyifli bir yataktır yani.
Evet.
Ama bu alıştığı zaman bir süre sonra özgüven eksikliğine sebep olabiliyor. Neden? Çocuk görüyor bir yetişkinliğin alameti farikalarından biri yalnız başına yatabiliyor olmak, değil mi? Lavaboya yalnız başına gidebiliyor olmak. Şimdi yetişkin dediğin şey bu. Ben bunu yapamıyorum, bunu yapacak gücü de kendimde bulamıyorum. O zaman kendini başarısız ve eksik hissettiği duygusal süreçlere sebep olabiliyor. Bu önemli, bunu bilmek önemli. Yanınıza almayın. Şunu da yapabilirsiniz. Hiç problem değil tatlım. Bu yaşlarda böyle korkular olabiliyor. Ben de bunu yaşadım. Bak ne yapalım biliyor musun? Hem gece lambasını açık bırakacağım, merak etme. Hem gece uyanırsan ve korkarsan yanıma gelip bana haber verebilirsin. Ben senin yanına gelirim. Yani sizi uyandırırsa kalkın ve çocuğun odasında yanına gidin ve sen uyuyana kadar tekrar sana eşlik ederim.
Hı hı.
Aynı zamanda gel sen yat, ben sana uyuyana kadar sana ne yapayım? Masal okuyayım.
Masal okuyarak uyutabilirsiniz çocuğunuzu. Hikaye anlatarak uyutabilirsiniz. Ya da kendi bir işiniz varsa mesela ben bazen kitap okumayı yapıyorum, bazen Kur'an okumayı yapıyorum. Çocuklar masallarını okudular, artık uyku vaktine geçtiler ama diyelim Eymen biraz daha uykuya dalana kadar yanında durmamı istiyor. Alıyorum kitabımı, tamam buradayım yavrucuğum diyorum, kitap okuyorum yanında, uyusak. Uykuya geçene kadar ona eşlik edebilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki alıp yanınıza götürmeyin ve korkusunu yok saymayın.
Evet.